Meydan Mahallesi'nde en fazla iki katlı ev var. Gecekondu kesiminde. Allah'a hamdolsun bir kişinin dahil burnu kanamadı. Ufak tefek çatlaklar, belki duvar yıkıkları olabilir ama onun dışında asla bir şey yok. Bu yalan yanlış haberleri kabul etmiyoruz. Meydan Mahallesi'nde bir sürü ölüler var. Şöyle bir şeyler yani şey yapıyorlar. Dışarıdan beni arayanlar oluyor. Yani işimi mi yapacağım, onlara cevap mı vereceğim? Yani yalan yanlış haberler yani. Şimdi biz mesela normal bir hanede yaşayan insanlar en az en az 2 ev, 3 ev, 4 ev, 5 ev, 6 ev, 7 ev olanlar var. Şimdi biraz sonra o 7 ailenin kalacağı yeri göstereceğim size. Misafir ettik. Aynen misafir ettik. Biz burada onları misafir ettik.
Ülke genelinde zaten bir afet söz konusu. İlla ki yıkımlar olabiliyor yani bundan sadece bir kişiyi sorumlu tutma veya bir projeyi sorumlu tutmak asla doğru değildir.
Ve binlerce insanın öldüğü yalanı da doğru değil.
Kesinlikle. Meydan Mahallesi'nde bir tane dahi evin yıkıldığını ispat eden varsa buyursun gelsin, istediğini verebiliriz kendisine. Herhangi bir enkaz söz konusu değildir dediğim gibi.
Merhaba. Şey yapacağım. He.
Benim bir oda böyle çatlamış büyük giler.
He.